Bilişim Rüzgarı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bugünkü konumuz e, ekle menüsünden bugün bahsedeceğiz. Ekle menüsündeki seçenekleri öncelikle e, sırasıyla soldan sağa doğru bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak sayfalar grubu. Ekle menüsünde, ekle sekmesi içerisinde kapak sayfası. Bu niçin kullanılır? Kapak sayfasına girdiğiniz zaman şu şekilde hazır e, kapak sayfa şablonları burada oluşturulmuş. Bunları kullanabilirsiniz. E, hangi şablon seçerseniz direkt mesela herhangi birini seçeyim. Bulmaca şablonu üzerine bir kez tıkladığınız zaman direkt belgenize bu şablonu uygular. Bir sayfayı kaplayacak şekilde e, sayfamızı bu şekilde bakın bir sayfa belge oluşturuluyor. Hazır şablon hani e, kapak sayfası adı üstünde tasarlayabilirsiniz. Buradaki metin kutuları tıklayarak istediğiniz metin kutusunu e, değiştirebilirsiniz. Metinlerin içindeki metni dahil. E, bu şekilde hazır kapak sayfası oluşturabiliyorsunuz. Tabi bu renkler de değişebilir. Bu renkler e, standart değil. Hangi e, şekil ya da e, kutucuk üzerine tıkladığınız zaman bunun çizim araçları içerisinde ileride bahsedeceğiz şekiller grubunda şeklin dolgu rengini buradan da değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Ödev kapaklarında kullanılabilir bu özellik. Çok fazla yok ama bu kapak sayfalarından istediğinizi seçebilirsiniz. Bu şekilde ilk özellik bu. Tekrar geri alıyorum belgeyi. Boş sayfa. Belgenize boş sayfa ekliyor. Belgede kaç sayfa varsa imlecin hemen altına yeni bir sayfa ekler bu özellik. Ee, şu an belgemizde kaç sayfa var? İki sayfa var. Şu an birinci sayfadayız. O yüzden sol alt köşeye bakarsanız sayfa bir slash iki yazısını görürsünüz. Bu şekilde her bu butona bastığınız zaman belgenize boş sayfa ekler. Şu an belgede üç sayfa oldu. üçüncü sayfadayız. ikinci sayfadayız. Bir kez daha basıyorum. Bu şekilde bakın. Her tıkladığımda yeni bir sayfa ekliyor belgeye. Sayfa sonu da buna benzeyen bir özellik. Çok kullanılmaz ama imleç nerede olursa olursa olsun. İmlecimiz örneğin çift tıkladığınız imleç sayfanın ortasında ya da e, istediğiniz gibi de yazdınız. Bu butona bastığınız zaman sayfa sonu butonuna bir kez bastığınız zaman hemen bir sonraki sayfanın başına imleci konumlandırıyor. Yani bu özellik açıklamasında bunu yazar. Bir sonraki sayfanın geçerli konumuna getiriyor imleci. Eğer sayfa yoksa da yeni bir sayfada ekliyor bu özellik. Sayfalar grubu bu şekilde. Şimdi bizim esas kullanacağımız önemli ögelerden bir tanesi ekle menüsünde tablolar. Belgeye tablo nasıl eklenir? Ondan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz belgelerde birçok yerde kullanılıyor tablolar.
Evet, tablolar nerede kullanılabilir? Örnek göstereyim. Burada örnek tablolar göstereceğim. E, e, örneğin önceki kimlik bilgilerimiz, kimlik nüfus cüzdanları örneğin tablolardan oluştuğunu görürsünüz. Örnek bir kimlik. Farklı şablonlarda görüyorsunuz bakın. İşte devamsızlık, devam, devamsız durum, öğretmenlerin kullandığı belgelerde tabloları görürsünüz. Bu şekilde bir örnek, başka bir tablo. Burada yine bir anket var. Anketler de biliyorsunuz tablolardan oluşuyor. Burada ayrı ayrı toplam beş tane ayrı ayrı tablo var. Birbirinden bağımsız. E, üretimde ham madde miktarlarını gösteren farklı bir tablo yine. İş başvuru ve bilgi formu. Bu da örneğin bakın bir tablo örneği. Bu tabloları bu tablo özelliğiyle artık yapabiliriz. İşte öğretmenler planlarda kullanıyorlar. Ders planlarında. Örnek bir ders plan örneği. Yine tabloda oluştuğunu görüyorsunuz. Not fişleri, devamsızlık çizelgeleri, öğretmen görevlendirme formları gibi işte çalışanların maaş bordroları biliyorsunuz. Bordrolar çok daha büyük tablolardan oluşuyor. Bu da örnek e, bordro, maaş bordrosu. Ve öğrencilerin karneleri. Biliyorsunuz karneler de tablolardan oluştuğunu görüyoruz. Burada iki ayrı tablo var sayfanın sol ve sağında. Bu şekilde e, karnelerde kullanılıyor. Yani tablolar birçok yerde kullanılıyor. O yüzden Word'de önemli bir özellik tablolar. Bunların nasıl kullanıldığını göreceğiz şimdi. Ekle menüsünde tablo. Şimdi tablo eklemek için birkaç yöntem var. Bilinen yöntemlerden bir tanesi, ekleden tabloya girdiğiniz zaman şu şekilde kaça kaç bir şablon istiyorsanız buradan ekleyebilirsiniz. Burada ekleyebileceğiniz en fazla on çarpı sekiz, yani on sütun demek satırda, sat sekizde satır sayısı. Şimdi satır ne demek, sütun ne demek, ondan önce bahsedelim. Örneğin altı çarpı üç dedim. Tıkladığım anda şöyle bir tablo hazır bize boş bir şekilde geliyor. Sütunlar neydi? Dikey veri haklarına biz sütun diyoruz. İşte üçüncü sütun, dördüncü sütun, beş ve altıncı sütun. Bunlar sütun isimleri. Sütun numaraları, yani altı tane sütun var bu tablomuzda. Satırlar da yatay veri aralıklarına biz satır diyoruz. İşte birinci satır, ikinci satır ve üçüncü satır şeklinde. Satırları ve sütunları birbirine karıştırmamamız lazım burada. Böyle şekilde ekleyebiliyorsunuz. Yani buradan tabloya girdim. Kaça kaç bir tablo istiyorsanız artık kaç e, lazımsa size, kaç satır ya da sütunluk bir tablo gerekiyorsa buradan seçebilirsiniz. Burada tabi en fazla ekleyebileceğiniz on çarpı sekiz dedik. Ha, daha fazla, daha büyük tablo ekleyecekseniz o zaman burayı kullanmayacağız. Hemen altında tablo ekle butonu var. En çok kullanılan da bu zaten. Buna bir kez bastığınız zaman size sütun sayısı ve satır sayısını soran bir pencere geliyor. Sütun sayısını örneğin beş, satır sayısını da yedi yapalım. Direkt rakamı silip de yazabilirsiniz. Şu ok yardımıyla bunları da arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bunları değişiklik yapmanıza gerek yok. Otomatik sabit sütun genişliğini ayarlıyor zaten. Tamam dediğimiz anda imlecin olduğu yere yeni bir tablo ekledi. Tablo eklemenin ikinci yöntemi de bu. Üçüncü yöntemi de tabloya giriyorsunuz. Tablo çiz araç çubuğunu alarak e, kalem aracını size veriyor. Tabloyu kendiniz çiziyorsunuz burada da. Bazı tabloları kale, kendiniz çizmeniz daha kolay. Bazısını tablo ekleyerek yapmanız da kolay. Hangisi artık kolayınıza gidiyorsa, örneğin tablonun dış, dış çizgilerini oluşturdum. Bir uçtan bir uca doğru götürdüğü zaman satırları oluşturuyor. Yani kesik çizgiyi görüyorsunuz. Bunu gördüğünüz anda bıraktığınız zaman tablonun satırları da ortaya çıkmış oluyor. Kaç satır artık lazımsa bunu ekleyebilirsiniz. Tabi satırların genişliğini görüyorsunuz. Şu yukarıdaki gibi değil. Ee, kalem aracıyla çizdiğin için satırların genişliği biraz daha fazla oluyor. Ve bunlar çok da fazla küçülmüyor. Onu söyleyelim. Tek dezavantajı bu. Sütunları yaparken de üst çizgileri aşağı doğru uzattığın zaman sütunlarda bu şekilde arttırılabilir. Çizgileri oluşturuyoruz. Artık nereye bir sütun ya da satır oluşturacaksanız ya da çizgi ekleyecekseniz bu kalem aracıyla bunu yapabilirsiniz. Tekrar E S C tuşuna basarak da bu kalem aracından çıkabiliriz. Bu şekilde ekle ya da tablo çiz, hangisini kullanırsınız? Bu da en çok kullanılan tablo ekle seçeneği. Burada aşağı indiğiniz zaman hızlı tablolar da var. Yani hazır stil olarak hazır ayarlanmış, e, biçimlendirilmiş tablo örnekleri var. Bunlardan seçebilirsiniz. Herhangi birini mesela seçtiği zaman tabi imleç neredeyse oraya ekler. İmlecin olduğu yer önemli demiştik. Yani imleci dışarıya aldım. Buradan ekleden tabloya girip hızlı tablolardan bir tablo seçtiğiniz zaman otomatik size içi dolu bir şekilde bir tablo örneği gelecektir. Ha, siz bunu daha sonra düzenleyebilirsiniz. Üzerindeki verileri veya renkleri değişebilir. Bu şekilde tablo eklemeyi söyledik. Şimdi tablo ekledikten sonra tabloyu nasıl biçimlendiriyoruz? Şöyle sayfaya biraz yaklaşalım. yüzde kırk, yüz kırk olarak. Şimdi tablonun içerisinde bir kez tıkladığım zaman imleci, bakın tablonun dışında herhangi bir araç çubuğu göremeyeceksiniz. Ne zaman ki tablonun içerisindeyse imleç, tablo araçları gözükecektir yukarıda. Sarı renkteki bu tablo araçlarından iki tane sekmesi var bu araç çubuğunun, tasarım ve düzen diye. Bu iki sekmeyi de anlatacağım şimdi. Tasarım grubunda tablonun hazır stili, tablo stilleri var. Ee, çok fazla stil seçeneği var burada. Hangi stili seçerseniz, şu an hangi tablonun içerisindeydi, hangi tablonun içerisindeyse imleç o tabloyu biçimlendiriyor. Hazır bir stil ekliyor. Örneğin herhangi birini seçeyim. Bunu seçtiğim anda tablonun stili bu oluyor. Yani bu stiller değişebilir. Herhangi birini seçebilirsiniz ya da buradan seçmeyebilirsiniz. Tekrar eski haline getirdim en baştaki düğmeyle. Buradaki gölgelendirmeyle de renk verebilirsiniz. Tablonun örneğin içindeki renkleri değiştirmek istiyoruz. Standart beyaz olarak geliyor bütün tablolar. Yani saydam.
Tablonun bütün e, en üst satırını seçtim şöyle. Fareyi aynı sürükleme yöntemiyle kelime seçer gibi seçiyoruz. Daha sonra gölgelendirmeden buradan renk verebilirsiniz gölgelendirmeden. İstediğiniz alanı seçtikten sonra gölgelendirmeden renk verebilirsiniz. Tekrar eski haline getirmek için de tekrar renk yok diyebilirsiniz. Bu şekilde gölgelendirme bu işe yarıyor. Tablonun içerisindeki hücreleri renklendirmek için. Kenarlıklar da bunun biraz daha çizgileriyle alakalı. Yani kenar çizgileri otomatik biliyorsunuz varsayılan siyah bir şekilde gelir bütün tablolarda. Ama siz bunu değiştirebilirsiniz. Kenarlıklara girip burada birçok seçenek var. İşte dış kenarlık, kenarlık yok deyip kaldırabilirsiniz çizgileri. Ee, diğer seçenekleri ama burada en çok kullanılacak olan şu kenarlıklar ve gölgelendirme. Buraya giriyorsunuz. Bu tablonun kenar çizgileri tamamen tümü seçili. Yani bütün çizgileri gözüküyor. Bunun çizgilerinin stili düz çizgi. Bunun farklı bir çizgi seçebilirsiniz. Bakın burada birçok çizgi stili göreceksiniz. Renk kısmından çizgi rengini değiştirebilirsiniz. Örneğin ben kırmızı renk seçiyorum. Tümünü seçiyorum. Çizgiyi biraz daha kalınlaştırmak istiyorsam burası değil, hemen altındaki renk seçeneğinin altında çizgi kalınlığı da mevcut. Burada da kalınlık seçiyorsunuz. Daha sonra uygula, tümünü seçtiğiniz zaman şöyle ön izleme kısmında göreceksiniz. Tablonun bütün satırları bu seçtiğim stile dönüşecektir. Tamam dediğim anda bu hale gelmiş oluyor tablomuz. Yani buradaki en çok kullanacağınız şu bütün ayarları bir ekranda görebildiğiniz yer. Kenarlıklar ve gölgelendirme. Şimdi hemen yanında yine çizgi stilini görüyorsunuz. Ve çizgi kalınlığı da var. Hemen aynı az önceki pencerede olduğu gibi. Bunu da kullanabilirsiniz. Burası da hazır. Yani buradan herhangi bir kesikli çizgi seçtik örneğin. Çizginin kalınlığını seçtim. Kalem rengi de bakın burada yine bunu da farklı bir renk seçelim. Örneğin şöyle bir renk seçtim. Kalem aracını hemen bize veriyor. Yani kendiniz de burada tek tek bütün çizgileri, tablonun bütün çizgileri örneğin renklendirilmeyecek. Belli çizgileri olacak. O zaman bu kalem aracı çizgisi üzerine tekrar gitmeniz lazım. Kalem aracı bu çizgiler üzerine tekrar gittiğiniz zaman seçilen stil uygulanmış oluyor çizgilere. Silgi de hemen yanında var. Bu da hücreleri özellikle birleştirmek için kullanırsınız. İki hücreyi birleştirmek için silgiye tıklayıp silgi araç çubuğunu bize veriyor. Tam çizginin üzerine köşesi, çizginin, silginin köşesindeki uç çizgi üzerine değdiği zaman kırmızı bir çizgi göreceksiniz. Bunu gördüğüp bıraktığınız zaman fareyi artık o hücreyi birleştirmiş oluyorsunuz. Mesela en üst satırı tamamen ben birleştirdim. Buraya bir başlık yazacağım. Birleştirilmiş istiyoruz. Bu şekilde hücreleri birleştirmeyi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hücreler ya da satırlar. Yanlışlıkla herhangi bir yeri düzeltmek istiyor. Yanlışlıkla sildik diyelim. O zaman hemen ya geri alabilirsiniz ya da kalem aracını alıp tekrar o çizgiyi çizebilirsiniz. Bu da bir özellik. Bu şekilde e, tasarımda bunlar var. Düzende ise tablonun düzeniyle alakalı.
Tablonun kılavuz çizgilerini görüntüle. Bu seçenek genelde çok kullanılmaz ama burada özel-, özelliklerini gösteriyor bize. Tablonun işte, e, öz, tablonun sayfamızdaki, e, santim cinsinden girintisi ne kadar ölçüde, satırların yüksekliği, sütunların yüksekliği, bunları sabit otomatik ekliyor zaten ama değiştirme özelliği buradan da yapabilirsiniz özelliklerden. Örneğin şöyle bir tablomuz var. Bu tabloda, e, kaç satır var? Burada satır sayısını şöyle görün diye yazıyorum. yedi tane satır var. Ben bu sat-, tabloda, e, en alt satırı istemiyorum. Fazla ekledik diyelim. O zaman ne yapacağız? Sil butonuna gelip o satırın içindeyken imleç sil kısmından satır sil. Neye sileceğimizi burada seçip satır sil dediğim anda o satır tamamen siliyor. Bakın altı satıra düştü bu tablomuz. Eğer sütun silecekseniz o zaman sütunu seçerim. Tamamen o sütunu siler. Mesela en sağdaki sütunu sileceğiz. Seçmenize de gerek yok. O sütun içinde olsun yeter imleç. Buradan sütun sil dediğimiz zaman o sütun tamamen siliniyor ve dört sütuna düşüyor, görüyorsunuz tablomuz. Eğer tabloyu komple silmek istiyorsanız tabloyu sil dersiniz. O tabloyu tamamen siler. Bu da bir özellik. Tekrar geri aldım. Üstüne ekle, altına ekle, sola ekle ve sağa ekleme seçenekleri de özellikle eklemek için kullanıyoruz. Örneğin satır sayısı eksik geldi. altı tane değil yedi satır lazım. O zaman burada altına ekle. İmlecin hemen bir altına yeni bir satır ekliyor bu özellik. Bir kez tıkladım. Ne kadar çok tıklarsanız o kadar satır ekleyecektir. Geri alıyorum. Şöyle yedinci satırda yazalım tekrar. Az önce silmiştik. Üstüne ekle derseniz de imlecin üstüne ekliyor. İmleç burada. Mesela altı ile yedinin arasını ekleyeceğim. Üstüne ekle butonuna bastığım zaman yedinin hemen üstüne araya yeni bir satır eklemiş oldum. Sütun eklemek için de sola ekle ve sağa ekle seçeneklerinden kullanabilirsiniz. Örneğin sağ ekle butonuna basıyorum. İmlecin sağ tarafına yeni bir sütun eklenmiş oluyor. Sola ekle de bunun tam tersi. Hücreleri birleştir, hücreleri böl. Bunları da kullanabilirsiniz. Örneğin e, tabloyu e, birleştirme yapacağız. Bunu az önce gösterdik, tasarımda silgi aracıyla yapıyorsunuz. Bunun yerine ikinci bir yöntem düzenleme menüsünde hücreleri birleştir var. Bunu da kullanabilirsiniz. Hücreleri önce seçmeniz gerekiyor. Şöyle dört tane hücreyi seçtim yan yana. Bu dört hücreyi seçtikten sonra hücreleri birleştir butonuna bastığınızda tek bir hücre hale geliyor tablomuzun o hücresi. Bakın çizgiler otomatik kendisi silmiş oldu. Tek tek çizgileri silmeye uğraşmıyorsunuz silgi aracıyla. Bu kullanışlı bir özellik. Tekrar eski haline getirmek istiyoruz. Hücreleri böl diyeceğiz. Hücreleri böl dediği zaman kaç hücreye, kaç sütuna bölelim? Bunu soruyor bize. Burada kaç sütun vardı? bir, iki, üç, dört sütun vardı. Değil mi? beş sütun var orada.
Burayı beş yapmamız gerekiyor. beş sütun yapıp tamam dediğim zaman tabloyu bu şekilde beş sütuna bölmüş olabiliriz. Tabi burada çizgiler tamamen e, denk gelmeyebilir. Bu çizgileri tekrar e, tekrar yerleştirmeniz lazım. Bu bazen bu şekilde yapabiliyor. Yani Word'de bu özellik tam çizgiler oturmayabiliyor ama şu şekilde bakın az önce oturdu bunlar. E, tekrar geri de alabilirsiniz ya da hücreleri böl deyip tekrar birleştirilen hücreleri tekrar eski birbirine bağımsız hücreler hale getirebilirsiniz. Tabloyu böl diyebilirsiniz. Tabloyu böl de şöyle geri alalım. Tabloyu iki ayrı e, parçaya bölüyor. Tam ortadan ikiye bölebilirsiniz tablonuzu. İmlecin olduğu yerin hemen üstünden buna bastığım zaman şimdi artık iki ayrı bir tablo oldu. Burası ayrı bir tablo. Burası bir ayrı tablo. Tablo olduğunu nereden anlayacağız? Her tablonun içerisine tıkladığınız zaman şöyle sol üst köşede artı işaretini görürsünüz. Bu artı işareti tabloyu taşımak için de kullanılan bir özellik. Buna basarak farenin sol tuşuyla tabloyu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bu da kullanılabilir. Tamam, sürükle bırak yöntemiyle tabloyu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ya da hemen üstüne çıkarak Enter'a basarak da yapılır ama burada mesela metni öteledi aşağı doğru. Başka düzende söyleyebileceğimiz satırların yüksekliği ya da genişliğini otomatik zaten e, e, tabloda ekle kısımları eklediğimiz için ilk mesela ilk başta satırlar ve sütunlar eşit genişlikte geliyor. Ama siz bunu değiştirmek istiyorsanız şurada yükseklik ve genişlik santim cinsinden değerleri de var. Yani tam istediğiniz ölçüde olsun istiyorsunuz. Örneğin iki buçuk santim olsun bütün hücrelerin genişliği gibi tam e, milimetrik çalışabilirsiniz burada. Satırları dağıt, sütunları dağıt da aynı şekilde. Satırlar eşit değilse sütunları dağıt dediğinizde bakın bunlar hepsi zaten eşitti. Mesela şu tabloda eşit değil. Önce seçiyorum, daha sonra sütunları dağıtıyorum, eşit bir şekilde dağıtıyor. Satırları dağıt dediğim zaman satırlar da eşitliyor. Şu an bu tabloda satır ve sütunların hepsi eşit olmuş oldu. İçindeki metni örneğin şöyle bir metin yazalım. Tablo diye bir metin yazdım ama bu metni görüyorsunuz sol üst köşeye yazdı. Ama ben istiyorum ki ortalamak istiyorum. O zaman şu hizalama butonlarını kullanacağız. Düzenin içerisinde. Sol üst köşe işaretli. Bunu işte üst ortaya, üst sağ üst köşeye. Tam ortaya yazdırmak istiyorsak şu ortadaki seçenek bize işimizi görecektir. dokuz tane hizalama seçeneği var zaten toplamda. İşte alt köşeleri de hizalayabilirsiniz. Metin yönü hemen yanındaki soldan sağa normal yazılı metin yönü. Buna bir kez bastığımız zaman metnin yönünü yukarıdan aşağı yapıyor. Bazı tablolarda gerek olabiliyor bu seçenek. Bir kez daha bastığım zaman aşağıdan yukarı yazıyor. Metin yönü değişti. Ok yönünde artık. Bir kez daha bastığım zaman metin normal e, düzene dönmüş oluyor. Üç şekilde çalışıyor bu buton.
En çok kullanacaklarınızı burada e, özellikle anlatıyorum. Sırala butonu var. Örneğin tabloda e, rakamları yazmıştık, satır numaralarını. Bunları sıralamak istiyorum. birden yediye kadar seçtim. Sırala butonuna bastığım zaman artan ya da azalan, bunu seçebilirsiniz. Sayı olduğunu otomatik tır olarak seçti, algıladı. E, ben bunu azalan yapıp tamam dediğim zaman tersine sıralayabilir. Tabi burada en üst satırı birleştirdiğimiz için bazen olmayabilir. Normalde sıralayacaktır. Bu şekilde e, en çok kullanacaklarımız bunlar düzen ve tasarımda. Yani tablo ile ilgili e, araç çubukları bunlar. Tablonu ilgilendiren seçenekler. Dediğim gibi tablo çizgileri sabit değil. Bunları sürükle bırak yöntemiyle istediğimiz gibi genişletip küçültebilirsiniz. Mesela bu tablonun ilk satırı ya da ilk sütunu diyelim biraz daha küçük olacak genişliği. Küçültebilirsiniz. Ya da geniş olacak. Daha da arttırabilirsiniz. Bunların yeri sabit değil. İstediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Yan tarafa doğru genişlerini, yüksekliğini de al her zaman her tablo, her hücrenin altındaki çizgiden bunu yapabilirsiniz. Bunu da yukarı doğru çektiğim zaman en küçük bu şekilde yüksekliğini azaltabiliyorum. Bunlar değişebilir. Bu şekilde tablo araçlarıyla ilgili söyleyeceğimiz bunlar. Ekle menüsündeki tablodan bahsetmiş olduk.